İnternet uzun yıllardır hayatımızda ve aslında daha öncesinde şu anda görmüş olduğumuz internet çok daha farklıydı. Yani o güzel güzel grafikler, güzel güzel tasarımlar maalesef geçmişte yoktu. Hatta apple.com'da bile, koskoca Apple'ın sitesinde bile bu durum böyleydi. Bunları görebileceğiniz bir internet sitesi var. web.archive.org. Bu internet sitesini ayrıca Google'a Wayback Machine olarak arattığınız takdirde de bulabileceğiniz bir internet sitesi ve bu internet sitesi sayesinde tüm internet sitelerinin geçmişine gidebilirsiniz. Böylece hani 2005 yılında ShiftDelete.Net nasılmış, 2005 yılında apple.com nasılmış, 2005 yılında facebook.com nasılmış, bunların hepsini öğrenebilirsiniz ve gününe saatine kadar bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu bahsettiğim internet sitesinin linkini ben açıklama kısmında koyuyor olacağım zaten. Ayrıca bir de bunun Android ve iOS için geliştirilmiş sürümü de mevcut ve Chrome eklentisi, Firefox eklentisi olarak da mevcut bu özellik. Fakat ben bu uygulamalardan da eklentilerden de çok verim alamıyorum. İnternet sitesini tercih ediyorum daha çok. Bilgisayar platformundaki internet sitesinde bunu daha da rahat bir şekilde yapabildiğimi hissediyorum. Dolayısıyla hani bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ama ulaşabilmeniz için de ben zaten Android ve iOS için de linkini bırakıyor olacağım açıklama kısmına yine internet sitesiyle birlikte. Şimdi internet sitesine geçmek istiyorum ben. Aslında internet sitesini açtığımızda gayet basit bir arayüz karşılıyor bizi ve eski diyebileceğimiz tipte bir arayüz. Hani neden eski diyorum? Çünkü sade, her şey anlaşılır, çok fazla grafik tasarım yok üzerinde ve burada ilk gözüme çarpan şey mesela sitede burada dönen internet sitelerinin fotoğrafını görüyorsunuz. Şimdi mesela herhangi bir tanesine geliyorum. nasa.gov. Mesela NASA'nın 1996 yılındaki 31 Ekim'deki ve 23.58'deki internet sitesini buraya tıklayarak direkt olarak görebiliyorsunuz. Tıkladım, şimdi internet yükleniyor ve gördünüz hani hiçbir <laughs> grafik yok. NASA'nın logosu bile yok. Yalnızca burada işte lokasyon belirtiliyor. Yüklü kapasite gözüküyor. Japonya ile alakalı bir şeyler var. Fransa ile alakalı bir şeyler var. Ha burada Fransa, Japonya internet sitelerini gösteriyor. Bu şekilde çalışıyor mesela. Buradan üst taraftan da bu arada şöyle gördüğünüz gibi şu anda görüyorsunuz. Ben okumu hareket ettiriyorum. Gün gün görebiliyorsunuz. Mesela 2006 yılının Şubat 31'ine gelelim ve tıklayalım. Bakalım 2006 yılında NASA'nın sitesi nasılmış? Şimdi yükleniyor. Bazen açıkçası hani yüklenmesi biraz zaman alabiliyor. Beklemek zorundasınız ama geldi, gelecek ve geldi. Artık mesela <laughs> logo eklenmiş, bir tane de fotoğraf yüklenmiş. Direkt NASA'nın ana sayfasına devam et diyor ve buraya tıkladığınız takdirde de bakalım NASA'nın ana sayfasına gidecek mi direkt? Onu da merak ediyorum. Bu arada NASA'nın eski sayfasına ilk defa giriyorum. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi NASA'nın 2006 yılındaki ana sayfasına da gitti. Açıkçası bu <laughs> gerçekten hani harika bir duygu ama fotoğraflar gözükmüyor sanırım ya da yavaş yükleniyor. O yüzden şu anda göremiyoruz. Ama gördüğünüz gibi gerçekten hani Burada haberleri görebiliyorsunuz vesaire. Bu çok farklı bir deneyim. Fotoğraflar da gelmeye başladı. Fotoğraflarına kadar her şey tam takım halinde gözüküyor. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Daha sonrasında hiç geriye gelmeden üst tarafta yine bir arama kısmı görüyoruz. Ben buraya bu sefer bizim sitemizi gireceğim. shiftdelete.net. Bakalım neler çıkacak. Yükleniyor şu anda. Muhtemelen yine 2 Şubat 2006'daki shiftdelete.net'e gidecek. Evet, şu an yüklenemedi. <laughs> Çok ilginç bir şekilde. Ana sayfadan girmeyi deneyeceğim. Belki shiftdelete.net'ten kaynaklanıyor olabilir bu. Belki internetten kaynaklanıyor olabilir şu anda. Ana sayfaya geliyorum ama sanırım internette bir sorun var bu videoyu çektiğim zaman diliminde. Evet, web.archive.org'un şu anda ana sayfası yükleniyor. Bakalım. Evet, yüklendi. Tamam, buraya giriyorum. shiftdelete.net diyorum ve enter'lıyorum. Evet, burada zaten gördüğünüz gibi açıldı şu anda. 2020 yılında mesela geçtiğimiz haftayı da görebiliyorsunuz bu arada. 2006 yılına gelmek istiyorum. Bu arada 2001'de bile varmış bakın shiftdelete.net. 2006 yılında 14 Ocak mesela saatler de var. 6.49'a, sabahın 6.49'una geleceğim ve yeni sekmede açtım. Yüklenmesini bekliyorum. Evet, İnternet sitesi açıldı. Fotoğraflar da birazdan gelir zannediyorum. Ama mesela evet, shiftdelete.net açıldı. Mesela şu anki logomuzla alakası yok logonun. Mutlu bayramlar yazıyor. Demek ki bayram dönemine denk gelmişiz. Windows'u güncellediniz mi? İşte başka ne var? 3 boyutlu gibi LCD TV haberi var mesela. Apple'dan Intel'li Mac'ler var. Hareketli webcam var. İşte <laughs> muhtemelen şu kafası hareket edenlerden. Kodak'tan bir ilk daha V570 ve 6 Ocak 2006 tarihinde yazılmış bu haber. Dijital fotoğraf makinesinde neden iki tane lens olsun diyor. Bakın şu anda 6 lens falan görüyoruz telefonlarda. Gerçekten hani Shift Delete.net'in şu anda eski haline gidince bir duygulanmadım değil. Haberler <laughs> harika. Siz de bu sayede mesela haberlere girip haberleri de okuyabilirsiniz. Bir habere girmeyi deneyeceğim. Mesela Kodak haberi ilgimi çekti. Ona girmeyi deneyeceğim. Bakalım girecek mi? Ve girdi. Buradan haberleri yorumlara kadar her şeyi okuyabilirsiniz ve bunu tüm siteler için yapabilirsiniz. Hangi internet sitesini istiyorsanız oranın geçmişine gidebilirsiniz. Yani bu site sayesinde internetin geçmişindesiniz diyebilirim ve can sıkıntınız için eminim çok iyi gelecektir. Zaten bu uygulamayı, bu siteyi muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Ancak ben hala bilmeyenlerin de olduğunu düşünerekten sizler için bu videoyu hazırladım. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.